2022'yi çok olumlu rakamlarla kapattık. 2 milyar 58 milyon dolar gibi bir ihracat rakamıyla kapattık ve %18 artışımız var. Sadece ihracat rakamı olarak da değerlendirmiyoruz tabii ki deri sektörünü. Katma değerli ürün satabiliyor muyuz noktası çok önemli. Hem ülkemizin ekonomisi için hem de bizim sektörümüzün gelişimi için. Dolayısıyla 9.2 dolar olan kilogram başına değerimizi 10.2 dolara yükselttik 2022 yılında. Ve de ihracatçı sayımızı, ihracat yaptığımız ülke sayısını çok kuvvetlendirdik. En önemlisi de e-ticarete, e-ihracat için yatırımlar yaptık ve 2023'e o şekilde girdik. Ayakkabı sektörümüz en çok ihracat yaptığımız sektör. 1.2 milyar doların üzerinde 2022 rakamları. Sonrasında saraciye sektörü, çanta, kemer ve aksesuarları sektörü. Yarı mamulü bitmiş deri, ardından da deri ve kürkteyiz. Deri kürk konfeksiyon sektörünün çok önemli bir özelliği var. 118 dolarlık bir kilogram değere sahip. Yani bizim sektörümüzde en çok kilogram başına değeri sağlayan, aslında tabii deri sektörü dediğinizde aklınıza ilk Rusya geliyor ama bu gerçekler bunu göstermiyor, rakamlar bunu göstermiyor. Uçak krizinden sonra deri sektörü tamamıyla pazar çeşitlendirmesine gitmiş. Şu anda %40 oranında Avrupa Birliği'ne ürün satıyoruz. Elbette Rusya ve Ukrayna halen çok önemli pazarımız ama bizim deri ve deri mamulleri sektörünün pazarı %40 pazarı Avrupa Birliği.